Yok valla gitmedim. Doğum günü merasimlerim var. Onları kutlayacağız hep beraber. İstanbul'da arkadaşlar. Hangi Azat? Hangi Azat? İşte bu buradaki Azat. Öcalan, Azat Öcalan arkadaşlar. Siz hediye atıyorsunuz, o da kalkıyor bana yüzükler alıyor gönderiyor. Benim doğum günüm arkadaşlar, benim doğum günüm. Benim doğum günüm. Uçakta arkadaşlar İstanbul nasıl, üstümü ceketimi giyeyim mi? Beşi bir yerde alacakmış Azat. Bir dahaki sefer şimdi ee, sana iki hafta mühlet veriyorum. İki haftaya kadar parayı biriktir. Beşi bir yerde istiyorum. Urfa'ya da gönder kargoları. Ya da geçen seferki gibi kuyumcuya gideyim seçeyim, kuyumcunun hesabına atarsın parayı. Değil mi arkadaşlar? Kızlar hava yağmurlu mu? Canlar, ciğerler. Ya benim doğum günüm bitmiyor. Bir hafta böyle kutlama falan yapıyoruz işte. İstanbul'da da bir iki yere gideceğiz kutlama için. Sonra bitiyor. <laughs> Var ne Sıra dışı teşekkür ederim. Var ne menası. Ceketimi alayım o zaman. Sıra dışı teşekkür ederim. Allah'ım bu gloss çok güzel. Bunu kesinlikle alın. Bakın dudakta ne kadar doğal duruyor. Ya sıra dışı kızlar. Gördünüz mü bakın. Elbisenin linkini Instagram'da bırakıyorum. Şimdi Instagram'a link olarak bırakacağım. Bence siz de alın. Çok güzel, çok rahat. Değil mi? Aslında Hülya da kendine bundan alsa çok yakışır ona. Sıra dışı teşekkür ederim. Gidin şey yazın Hülya'ya. Deyin ki Meleğin elbisesinden al. Çok güzel. Ona da yakışır böyle tam. Melisa'cığım teşekkür ederim. Melisa teşekkür ederim. Link olarak bırakacağım evet. Hülya böyle bir şey alsa ona çok yakışır aslında. Ciddiyim. Onun fiziğiyle benim fizik benziyor ya biraz daha. Sıra dışı. Böyle daha şık ve güzel duruyor. Bir de çok rahat. Çok açık da değil bence. İsterse burayı da dikebilir aşağıya kadar. Bakın şu şekilde. Buraya kadar geliyor. Uzun yani. Kızlar parfümün linkini mi bırakayım?
Tamam, bırakacağım. Trendyol. Ha, şimdi ben Instagram'ı paylaşacağım. Ya Baturay teşekkür ederim. Instagram'dan alın olur mu? Gloss'un linkini de bırakacağım şimdi size. Mineciğim teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bunları kullanıyorum da bakın bunlar şey. Ya Baturay teşekkür ederim. <laughs> Baturay ben bunları saçıma falan sürüyorum. Parfüm olarak da şunu kullanıyorum. Bu biraz güzel bir kokusu, ağır. Baturay abicim teşekkür ederim. Hı. Dört fıs gün boyu mis gibi kokmamıza yetiyor. Baturalp, Baturalp teşekkür ederim Baturalp. Ya çok teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar dün akşam ne yaptık? Arabayı ben sürdüm. Kadir şey açmış, müzik açmış, diyor şarkı söyle. <laughs> Hem arabayı sürüyordum hem şarkı söyledim ta Urfa'ya gelene kadar. E tıkla artık. Baturay tamam tıkladı. <laughs> Ay biraz dağınık burası. <laughs> Arkadaşlar şarkı söyleye söyleye geldim Urfa'ya. Sonra zaten erken uyanmışım diye uyudum. Sabah sekizde uyandım. Uyku düzenim yerine giriyor artık yavaş yavaş. Ya sıra dışı. Baturay teşekkür ederim. <laughs> Yok ya ya Kadir efendi çocuk ya. Kadir efendi olmasa inan ben mesela gitmezdim Hülya'yı bırakmaya. Çocuk efendi kendi halinde. Sıra dışı teşekkür ederim. Sıra dışı. Ay. Çok efendi. Yazan kızlara yazmıyor Kadir mesela. Ciddiyim. Diyen kutusunu gördüm. Allah'ım ya Rabbim. Kimler kimler yazmış ya. İnanmıyorum. Herkese de cevap vermiyor. Böyle de bir çocuk. Ya sıra dışı teşekkür ederim. Ciddiyim D M kutusuna bir sürü kızlar yazmış bu çocuğa. Bir sürü. Çocuk hiçbirine cevap vermemiş. Abla abla diyor. Baturel teşekkür ederim. Sen nasıl efendi bir çocuksun ya. Vallahi billahi. <laughs> Kadir Baktaraş Baktaraş. Vallahi Baktaraş. <laughs> Arkadaşlar. Yok yok arkadaşlar Hülya'ya olur mu? Gidin söyle ne Hülya. Yayın açtım ben. Bu elbiseden aldım. Meleğin elbisesi çok güzeldi. Sana da çok yakışacak falan. Alsın. Vallahi Kadir'in sevgilisi var mı hiç sormadım arkadaşlar ama bence <laughs> bence var. Bence. Bilmiyorum. Ama yine de hani sormak lazım. Bence.
Ama herkese abla... Gerçi yok ya. Alakası da yok aslında da. Yeni gelen... <laughs> Ya! Batural teşekkür ederim. Bence yok. Aynen aynen. Dün akşam kıyamet. Yok yok zaten <laughs> biri arıyordu sürekli de. Biri sürekli arıyordu çocuğu. Ama o mu değil mi bilmiyorum. <laughs> Biri arıyordu sürekli. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet evet gece yayına gelin. <laughs> Yazık ya. <laughs> Şimdi valizimi alayım. Yavaştan çıkayım arkadaşlar. Uçağım da kaçmasın. Gideyim orada doğum günümüzü falan kutlayalım. Güzel güzel. Ondan sonra <laughs> yok arkadaşlar. Mücahit Bey temizliğe çağırmadı. Allah Allah. O kadar da dedim temizlik için çağırabilirsiniz diye. İstanbul'a gidiyorum canlar.